Abi çipsin de böyle dört tane falan alalım yanımıza. Gel şuraya. Oğlum ne yaptı bu ya? Yiyor bu. Ye mi dedim ben ya? Ya doğru muyuz ya? Neredeyiz biz ya? Allah Allah. Burası herhalde ya. Oo beyler, beyler bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada duracağız abi. Burada kesin duracağız. Arkadaşlar benim teker mi patladı ya? Tuka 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 sesler duyuyorum ya. Bu ne lan? <laughs> Tipe bak. Lan ilk defa görüyorum. Şişko zombi. Yani o kadar çok etkili değil sonuçta. Bir de biz kıyamet oynadığımız için gerçekten susturucu burada çok pek de işe yaramıyor. Yavşağa bak, köşede oturmuş beni bekliyor. Ye lan hepsini ye. Aa, yeme kaç.
Son savaşçı.
Günaydın arkadaşlar. Uzun zamandan sonra <laughs> tekrar Project Zomboid'de kıyamet sonrası bir günün sabahında saat erkenden uyandık. Şimdi hemen öncelikle her zamanki yaptığımız gibi çantamızı bir sırtımıza alalım. Beyler ağır yatmak istemiyorum. Çünkü uyandığımda yorgun olmasın diye. Onun için çantamı devamlı çıkarıyorum. Sonra hani soranlar olursa niye çıkarıyorum diye. Yani aklınızda bulunsun, bilmiyorum. Yani illa yapmanıza gerek yok ama ben düzenli oynamayı sevdiğim için <laughs> veya düzenli oynamaya biraz özen gösterdiğim için belki de ondan da kaynaklıdır. İlla da benim dediğim değildir yani. Her zamanki gibi ritüelimizi yapalım. Bu arada görüyorum arkadaş susamış. Evet, şişemiz boşalmış. Herhalde çantamızda yedek su şişesi vardı. Onu hemen ön envantere alalım. Hemen yemeğimizi yiyelim. Yemek, yemek de yok envanterde. Hemen arkadan bir tane ne var? Çikolata var abi. Hemen çikolatanın yarısını değil çeyreğini yiyeceksin. Onun yanında arkasına bir sigara içelim. Görevi şimdiden verelim. Bu arada bilgilendirmeden bakalım durumlarımız nasıl, hangi gündeyiz. Beyler ağırlığımız seksen dört kilo. Aşağı eğilimde hala, yani kilo veriyoruz güya. Bir türlü daha böyle seksene inemedim. Yani benim ideal, yani gözüme kestirdiğim ideal kilo seksen kilo. Ondan hariç bugün bir ay, bir gün yirmi bir saat, yani az sonra ikinci güne gireceğiz, birinci ayın. Şimdi bugünle alakalı ne yapacağımıza dair konuşalım. Yeni patch çıktı biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yeni güncelleme geldi. kırk bir yetmiş dört oldu bu ara.
Şöyle bir şey fark ettim. Bilmiyorum siz de fark ettiniz mi? Kapıları artık farenin imleciyle kapatamıyorum. Yani devamlı R tuşuna basmam lazım. Yani kapının yanında durup. Veyahut da zorlaştı yani. Kapatabiliyorsun ama zorlaştı yani. Açması kolay, kapatması gördüğünüz gibi basıyorum bir şey olmuyor. İlla R tuşuna basmam lazım. Neyse, bundan hariç tabii birkaç yenilik oldu oyunda. Onlardan yani fazla bahsetmeyeceğim. Belki onunla alakalı tekrar size haber olarak, bilgi olarak bir video yapabilirim eğer isterseniz. Onları da yani yoruma yazın. Bugünle alakalı ne yapacağımıza dair bir plan yaptım. Her zamanki gibi plansız zaten oynamıyorum. Hatırlayacaksınız ben tohum arıyordum. Domates tohumu. Bu arada ben arabanın oraya kadar gideyim de. Evet, karnımız aç diyor ama o önemli değil. Tohum bulamamıştım. Şimdi bu tohumu garanti bulabileceğim bir mekan buldum.
Domates.
Ve bu mekana gideceğiz. Ama orayla alakalı konuşmadan önce ben size zaten sonra göstereceğim nerede olduğunu. Hemen bu bizim son binadan topladığımız tüm eşyaları bu depolama binasından onları ben hemen bir yerleştireyim. Bu arabayla gideceğiz çünkü araba boşalması lazım. Biz az sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben eşyalarımı diziyorum. Yani herkes kendi kafasına göre bir düzeni vardır. Benim de işte kendime has bir düzenim var. Ben en azından nerede olduğunu biliyorum. Biraz daha iyi takip edenler neyi nereye koyduğumu daha iyi görebilirler ama dediğim gibi sonuçta bu şahsi herkesin kendi seçebileceği bir düzen şekli olabilir. Ben genellikle her şeyi tüm kategorilerde ayrı tutmaya çalışıyorum. Yani kitap olsun, yiyecek olsun, onun yanında silah falan, mühimmat olsun. Yani en azından hangi kasada neyin olduğunu daha iyi bildiğim için hemen aradığım şeyi çabuk bulabilirim diye yapıyorum. Bazı şeyleri de karışık koyuyorum ama orada en azından genel aradığım eşyaların çoğunlukla nerede olduğunu, hangi dolapta ve hangi kasada olduğunu kendim bilebiliyorum. Bunlarla alakalı herhangi bir ayrıntı söylememe gerek yok. Dediğim gibi bu oyunda herkesin kendine has bir düzen şekli. Peki şimdi arkadaşlar benim balyoz nereye gitti? <laughs> Balyozu kaybettim. Şu an balyozu bulamıyorum. Kaynakçı hamlacı ve kaynakçı maskesini arabada bırakacağım. Artık bu da bizim de devamlı beraber gelecek. Onun yanında tabii ki her zaman için yedek benzin bidonumuz da hazır. Yani olur ya benzine ihtiyacımız olursa. Bir de bir tane silah bıraktım. O da benimkisi artık bozulur, kırılır bilmiyorum ne olur. Glock bozulursa en azından yedekte yanımızda var. Şimdi sırt çantamı önce bir sırtıma alayım. Ondan sonra size hemen nereye gideceğimizi bir açıklayayım.
Ee, biraz uzak. Hemen buradan bak. Evet, daha iyi kavramanız için haritayı biraz uzaktan gösteriyorum. Bilmeyenler için burası Mulrock ve bizim gideceğimiz yerde aynen burası. Riverside'ın bir köyü. Köy diyorum çünkü bu Riverside'a yakın değil. Riverside biraz yukarıda, yani kuzeydoğusunda. Tam ortalama olarak burada kalıyor. Sonuçta iki şehrin de ortasında kalıyor. Bulduğum dükkan emare olarak bu gölü aklınızda tutabilirsiniz. Tam bu gölün karşısındaki bu tohum ve avcılıkla alakalı malzeme satan bir dükkan. Peki gideceğimiz yer ta Riverside'ın orası. Yani çok uzak bir yola çıkacağız. Onun için fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Saat dokuz buçuk. Zaten bu oyunda yani böyle eşyaları dizme bile gerçekten bazen çok vakit alabiliyor. Onun için elimden geldiği kadar hepsini çabuk yapmaya çalışıyorum. Gerçi daha ortalık dağınık, yani daha dizilecek bir sürü eşya var ama burada şimdi fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar orada da artık tohumu bulamazsam yani oyunu bırakacağım. Tohumcu dükkanı. Hani çiftçi marketine aldandık, hadi gittik oraya. Çiftçi markette işte ceket, otbok her şeyi satıyorlar ama tohum yoktu. Ama ben önce tabii ki çiftçi marketine gelmek istedim ki ya burada da olmazsa artık nerede olacak da? Yani sonuçta çiftçi marketi diyor. Yani çiftçiler ne alır ki marketten? Şimdi bu mekanı buldum. Burada da bulamazsak artık yapılacak bir şey yok. Onun yanında hani en azından bir avantaj olarak da mühimmat bulabiliriz. Çünkü silah dükkanı da var içinde. Yani bu avcılıkla alakalı olduğu için o yönden yani bir taşla iki kuş vurabiliriz. Bana silah lazım değil artık. Bana sadece mühimmat lazım. Sonuçta silahlarımızı bu gun cleaning kitlerle temizleyip onarabiliyoruz. Onun için onda bir sıkıntı yok. Onun yanında tabii bu V D kırk dedikleri yağ olayı, yani yağlama, işte cilalama falan, parlatma hepsi mevcut. Sonuçta silahların bozulma kondisyonuyla alakalı bir sorunumuz yok. E şöyle bir şey, herhalde fazla tamir edemiyorsun çünkü hani mesela Glock'a baktığın zaman şuradan aynen yazıyordu bir araya kaç kere onarılma bir kere diyor. Allah Allah, bir kere mi onardım ben bunu ya? Başka silah herhalde çok onardım. Colt'a bir bakalım. Bu da onarılma bir diyor. Ya bilmiyorum, hatırımda başkaydı. Peki, çok gevezeledim. Saat ona on geçiyor arkadaşlar. Şimdi fazla vakit kaybetmeden hemen sularımızı doldurduk. Bu ağırlık konusunu da bir halletmem lazım. Öncelikle şişenin bir tanesi arkaya, sırt çantasına gitsin. Sırt çantama bir bakayım. Abi bize ne lazım? Lan şu kamerayı da neyse sökmeyeceğim anasını satayım. Şurada dursun, artık sonra sökeriz. Eve geldiğimiz zaman şu av bıçağını da yerleştirelim. Onun yanında bir tane boni şapka vardı. Nereye gitti ya? Ha, buradaymış bak. Hep bu envanterde boşu boşuna taşımayalım. Şunu da masanın üzerine koy dursun. Belki benimkini tekrar kaybederim. En azından yedek dursun orada. Kirli maskemizi de götüreceğiz. Şuradan beta blok almam lazım arkadaşlar. Hiç beta blokam yok. Bunları unutmamam lazım. Çünkü gideceğimiz yer şimdi full zombilerle doludur. Öyle tahmin ediyorum. Hatta iki tane alalım. Harika. Bunu da bizim medical bag'e koyalım abi. Yiyecek almamız lazım. Ne alacağız abi? Her zamanki gibi. Tabii en sevdiğim yiyecek chips.
Abi çipsin de böyle dört tane falan alalım yanımıza. Gel şu. Oğlum ne yaptı bu ya? Yiyor bu. Ye mi dedim ben ya? Oğlum al ya, hepsini al ye demişim ya. Tüh, yanıldım. Bir dakika lan, yarısını al ya. Bu ne ya? Uğraşamıyorum. Şimdi yarısını geri koy. Koyamıyoruz. Neyse tamam dursun, ne yapayım. Zaten fazla ağırlık yapmıyorlar. Evet, saat onu elli geçiyor. Yiyeceğimizi aldık. İçeceğimizi aldık. Mühimmatımız nasıl? Mühimmatımız burada iki kutu dokuz milimetre yeter herhalde ya. Yani fazla bir şey gerek yok herhalde. Artık bakacağız bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Ama dediğim gibi yol uzun. Bilmiyorum yani akşama doğru oraya varırız diye düşünüyorum. Peki. Şöyle bakalım, hava sisli de bir şey gözükmüyor. Gitmeden önce bu jeneratörün bir genel durumuna bir bakalım abi. Yakıt durumu yüzde altmış iki diyor. Durum olarak yüzde doksan iki. Yani bir şey yapmamıza gerek yok. Böyle bırakabiliriz. Hani yakıtımız var nasıl olsa. Peki. Çok fazla ağır diyor ya. Evet beyler. Çok fazla ağır hiç iyi değil. Bu çok fazla ağırı hep bir bakıma bunu, spor çantası falan hep önde duruyor ya. İşte dediğim gibi arkadaşlar, bu ağırlık meselesi de karakteri daha çabuk yorgunlaştırıyor. Onun için elimden geldiği kadar şu av bıçağını tekrar sırt çantasına atarsak. Yok abi yok. on dört seksen dokuz diyor ya. Yani bir buçuk kilo. Ne götürmem lazım ki? Hadi çikolatayı da attık. Hadi vitamini de çıkardık. Şarjörleri de polis duty belt'e koyduk. Ne oldu? Abi değişiklik yok. on dört sekiz hiç ya. Yani o kadar şey koyduk. Senin boku kadar ağırlık gitmedi. Tamam. Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Peki arkadaşlar. İstikamet yani çiftçi tohumcu dükkanı. <laughs> Şimdi doğru söylemem lazım. Peki az sonra orada görüşürüz. Evet beyler. Arada bir böyle kazalar oluyor çünkü hızlı gidemiyorum zaten. Hızlı gitmek de istemiyorum. Onun için böyle <laughs> kazalar oluyor. Arabanın anasını ağlattık zaten. Neyse. Devam abi. Evet beyler, yanlış saptık. Yolu şaşırdım ya. Yanlış geldik. Burası değil ya. Hay Allah ya. Uzak abi, uzak. Gideceğimiz yer uzak. Peki. Hemen şuradan haritadan bir bakalım. Abi açmamışım ki, bilmiyorum yani. Ha bir dakika ya beyler. Ben burada dört yolu ağzından aslında buraya dönmem lazımdı ya. Dur arkadaş, geldi bile anasını satayım ya. Aç köpekler. Tamam. Tamam. Buradan gitsek ne olur? Buraya bir deneyelim.
Evet. Arkadaşlar benim e, frenler tutmuyor ya. Evet aynen bu yola çıkmamız lazım. İyi bak. İyi ki o yolu seçmişim. Beyler buradan yukarı çıkacağız. Ondan sonra zaten dümdüz. Peki. Orada görüşürüz artık. Oo beyler, beyler bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada duracağız abi. Burada kesin duracağız. Dediğim gibi silah lazım değil ama mühimmat lazım. Yani dokuz milimetre kutusu olsa bile harika ya. Şansa bak beyler. Çok iyi oldu ya. Süper. Süper. Bak bu çok güzel oldu. Bakalım. Evet. Operasyona çıkmış polisler. Yok abi. Silah almayacağım ama bir dakika, polis arabasının anahtarı var. Bunu alırım. Eğer kilitliyse en azından açarız arabayı. Başka bir şey yok. Gözlük var diyor. Yok. Başka bir şey yok abi. Sütyen bir de şapka var. Evet beyler. Bak bu çok iyi oldu. Şimdi dokuz milimetre kutusu bulursak harika olur. Bu ne ya? Polis bag diyor. Ne var içi? Aa, beyler. Bir dakika şunu yerleştir yere. Bu adapter var ya. Bu solvent trap adapter var. Beyler bu süper ya. Yani bir susturucu daha yapabiliriz bu yağ filtresinden. Bu ne? iki yüz yirmi üç RAM X yok ya. Kullanmıyorum abi. İlk yardım çantası vardı. İçinde bir bok yok. Tente var. Bunu çadır yapmak için kullanılıyor. Bu ne ya? Movable diyor. Mobilya lan. Kategori mobilya. Bilmiyorum. Şimdi de yani uğraşmaya vaktim yok. Şimdi ne olduğunu bilmediğim için. Hemen arabaya da bir bakalım abi. Kibriti alırım. Yara bandı falan. Telsizi de alırım. Sökeriz. Elektrikçiliğimizi seviyesini yükseltiriz. Hayret, dokuz milimetre kutusu yok. Ne oldu lan? Yorgunlaştı bu. Lan daha bir şey yapmadım. Bismillah ya. Bu mobilya ne ya? Oo beyler, rifle sling diyor lan. Arkadaşlar bak bu çok iyi oldu. Bunu az sonra size göstereceğim. dokuz milimetre kutusu ya, süper ya. Bu ilk yardım çantasında burada da bir şey yok. Boş su şişesi diyor. Bunu da alırım. Evet arkadaşlar bak bu çok iyi oldu. Şimdi dokuz milimetre kutumuz dört tane oldu. Sonuçta fena olmadı. Yani iyi ki de polisler ayağıma kadar geldi. Daha doğrusu ben onların ayağına kadar geldim. Ama yolumun üzerinde zaten. Çanta, çanta lazım mı ya? Çantayı alayım değil mi? Çantayı alayım abi. Çanta bize lazım olacak. Al abi koy şuraya. Harika. Süper. Hadi bu vesileyle hemen bir sigaranı iç. Hak ettin. Şimdi yolumuza devam arkadaşlar.
Tam üzerlerine gittim ya. Abi bir de grup olarak orada duruyorlar ha. Tam da böyle daire yapmışlar anasını satayım ya. Ya korkuyorum, basamıyorum ki. Bilmiyorum önüme ne çıkacak. Ya doğru muyuz ya? Neredeyiz biz ya? Allah Allah. Burası herhalde ya. Beyler hiçbir fikrim yok, kaybolduk gene ya. Buradan gideceğim. Arkadaşlar benim teker mi patladı ya? Taka tuka taka tuka sesler duyuyorum ya. Hayırdır ya? Evet, kaporta anası ağladı. Yapılacak bir şey yok. Sağ ön cam gitmiş. Tamam, onu biz kırdık. Bu ne? Abi lastiklerin durumu nasıl? İyi. Hava durumu nasıl? Normal. Yani normal derken evet, biraz az ama yani sonuçta. Ya kütük gibi gidiyor ya. Kullanışı zor yani, ne bileyim. Yani tır gibi anasını satayım ya. Çevirene kadar anam ağlıyor ya. Kaç kere yani kaza yaptık ve hatta son anda dönebildim. Neyse. Bakayım dedim yani, bir ses geliyor. Garip bir ses geliyor. Onun için kontrol ettim. Arkadaşlar nerede olduğumu bilmiyorum. Kaybolduk herhalde ya. Ya da arkadan dolanıyoruz. Bakayım. Şu yoldan gitmem lazımdı. Biz buradan döndük. Hiç iyi olmadı ya. Neyse. Belki şansımız var. Doğru çıkarız. Çünkü sonuçta burada yukarıda bir yerde olması lazım. Tamam. Deneyelim. Saat beş yirmi geçiyor. Yapılacak bir şey yok. Dedim zaten. Anca gece yarısı varırız oraya. Yol uzun. Evet beyler. Geldik. Bu Riverside'ın bir köyü herhalde. Benzin istasyonundan tanıdım. Doğru gelmişiz. Yani ben bilmeyerek doğru geldim. Öyle söyleyeyim. Burada bir yerde bizim dükkan olması lazım. Burada mıydı? E P Tools diyor lan. Burada olabilir. Bir dakika. Bakayım, herhalde artık arabayı da değiştiririz gelmişken. Evet, burada daha enteresan arabalar var. Abi dur şöyle. Gizli moda gir. Silah durumumuz nasıl? Evet, bitti. Süper. Silah durumumuz harika. Her zamanki gibi.
Ha, bitti. Çabuk ol. Çabuk ol. Lan sandığımdan da erken geldim ha. Niye ateş etmiyor bu ya? Bu ne lan? <laughs> Tipe bak. Lan ilk defa görüyorum. Şişko zombi. Yani şişman olanlar alınmasın. Yani adam gerçekten garip görünüyor. <laughs> Ve ilk defa oyunda gördüğüm için şaşırdım yani. Oğlum doldur şunu, adam akıllı ya. Ya hep aynı hikaye yaşıyoruz burada ya. Tamam abla bir dakika. Acele yok. Evet on tane kurşun anasını satayım. Ne güzel. Hep aynı. Yorgun abi, yapılacak bir şey yok ama ne yapayım arkadaşlar? Çabuk yoruluyor. Yani sabah kalkıyoruz. Eşya düzüyorum bilmem ne derken anca varıyorum. En azından bir ara yatmam lazım. Beyler yeni zombi modelleri gelmiş ya. Ben bunları tanımıyorum ya. Zaten oyun baya bir değişti arkadaşlar. Ben uzun zamandır kendim oynamadığım için. Evet benim için de sürpriz sonuçta. Arabalar da mı yeni nedir ben de bilmiyorum ki. Yani modda var da baya bir değişiklik olmuş. Bak hala gelen var ya. Beyler siz nereden geliyorsunuz? Ben oraya bakıyorum iki saattir ya. Evet sesler de değişmiş arkadaşlar. Daha dramatik bağırıyorlar. Daha aç. Yani eskiden de <laughs> öyle bağırıyorlar da şimdi biraz hala gelen var. Ha. Evet, evet, evet. Bitmiyor abi, ne yapayım yani. Benim suçum yok. Herhalde bitti. Evet saat yediyi on geçiyor. Tamam beyler kimse kalmadı. Şimdi karnımız aç. Yemek yememiz lazım. Bayağıdır yemedim yemeği. Hemen şuradan bir hepsini ye anasını satayım. Şu cipsin. Bu ağırlık çok kötü ya. Bu ağırlığı bir türlü kontrol edemiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Tabii açlıktan da dolayı. Aç olunca güç takviyesi alamıyorum. Hani az çok aç, aç bıraktığım için arkadaş kendine gelemiyor. Onun için çabuk yoruluyor. Yoruldukça da bizim başımız belaya giriyor. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Unuttum lan. Ha, bu rifle sling'i takacaktım. Bu da beyler şöyle iki yetmiş beş üç doksan iki diyor. Şimdi bunu bir takalım buna. Eklentiyi takabiliyor muyum ya? Şarjörü çıkart, modunu değiştir, tekli atış. Yani onu zaten yap da. Bu rifle sling'i nasıl takabiliyorum? Ha beyler buldum. Bir dakika. Bu da mod. Biliyorsunuz bunu da herhalde tavsiye etmiştim bir mod videosunda. Front diyelim abi. Koy. Neyi taktı bu? Şimdi koltuğu mu takabiliyorum üzerine? Eşyayı yerleştir. Bir dakika ya. İki elle kullan. He. Ha bir dakika bir dakika buradaymış. Arkadaşlar buldum buldum buldum. Aşağıdaki bardanmış. Nerede bizim Colt? Abi burada bak. Sling'e koyuyorum beyler. Oo süper ya. Tam profesyonel oldum değil mi? Ya var ya. Beyler.
Gitgide böyle tam profesyonel asker olmaya başladık ya.
Son savaşçı. Acımasız bir katil. Ölümün ta kendisi.
Evet, ne oldu? Hafif yaralı diyor. Son savaşçı hafif yaralandı arkadaşlar. Neyden kaynaklı bilmiyorum. Ne oldu ki arkadaş? Az hafif zarar görmüş diyor. Açlıktan mı lan? Çok yorgun. Tamam yorgunsun biliyorum da. Dur abi şu silahını al önce. Şimdi. Neresiydi ya? Orada E P Tool yazıyordu. Elektronik tool mu acaba o? Ee, ya bu susturucu arkadaşlar şöyle bir şey. Bilmiyorum yani tam olarak çakozlayamadım. Yani okuduğumda böyle otuz kırk kare diyor. Yani otuz kırk kareye kadar zombiler duyabiliyormuş. Duyma açısı. Yani o kadar çok etkili değil sonuçta. Bir de biz kıyamet oynadığımız için gerçekten susturucu burada çok pek de işe yaramıyor. Yavşağa bak, köşede oturmuş beni bekliyor. Evet, şuraya girelim. Bu ne lan, manav. Tamam arkadaşlar, doğru geldik. Nasıl? Beyler bak bu ayrıntıyı da kaçırmayın. Demin o ahşap, o biri nerede? Öldü mü lan? Kan kaybından öldü herhalde. Lan var ya. Bunlar kan kaybetmiyor ki. Kan kaybetse ne olacak? İskelet iskelet dolanıyorlar. Oho! Arkadaşlar ne oluyor ya? Yani mermi kovanları böyle ahşap zemine düştüğü zaman başka ses çıkarıyor. Yani otluğa falan düştüğü zaman ve yere düştüğü zaman hani hepsini değiştirmişler arkadaşlar. Bunlar hep yeni. Güncellenmiş yeni. Beyler bank. Lan bu otomatlar var mıydı ya? Bu bankamatikler. Herhalde bunlar da yeni ya. Arkadaşlar ben şaşırıyorum ya. Gerçekten benim için de sürpriz oldu. Çünkü dediğim gibi yani oyunu kendi haliyle oynamadım. Daha çok videolar yaptığım için orada dikkatimi çekmedi o kadar. Evet. Beyler doğru geldik. Duyuyor musunuz? Ahşap zemine düştüğü zaman. Bakın şuradan bir deneyelim. Evet bayağı ağırlaştı bu. Dur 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 dur. Dur bir şey göstereyim derken çabuk değiştir. Beyler bu hafif az yaralı diyor ya. Neyden kaynaklı bilmiyorum. Ben şöyle bir bakalım ya, kimse var mı daha? Yani ahşap zeminde mermi kovanı başka ses çıkarıyor. Vallahi ben gerçekten hayret ettim şimdi. Güzel yapmışlar. Bravo. Bravo da. Şimdi balyozumuz yok. Allah'tan kapılar tahta. En azından çekiçle tornavidayla sökebiliriz. Şuraya gene bir kontrol edelim abi. Tamamdır. Arkadan girelim değil mi? Orayı da boşalttık. Beyler saat dokuz yirmi geçiyor. Durumlar hiç iyi değil. Hafif yaralı diyor. Biraz hantallaştı bu arkadaş. Yorgun da. Ben diyorum ki en azından girelim. Abi çok ıvır zıvır taşıyorum abi ya. Yani biraz gerçekten daha hafiflemem lazım ya. Ye lan hepsini.
Aa, yeme. Kaç. Ya ama ya illa şimdi ya bazı yerlerde gerçekten insanın küfür edesi geliyor. Gerçek söylüyorum arkadaşlar. Ya şimdi oradan geliyorum yani. Ya saçmalık da yani bu kadar olmasın ya. Ya tamam saçmalamayın yani saçmalayın biraz. Bir şey demiyorum. Yani havadan zombi düşer, ne bileyim uçaktan atlar. Yani onlara inanırım. Lan arkadaş geldiğim yerden zombi ne, nasıl geliyor onu anlamadım ben ya. Ödüm bokuma karıştı ya. Ya hep ama aynı hikaye arkadaş. Gerçek söylüyorum. Yani bu oyun devamlı bana bir sürpriz yapıyor ya. Her zaman şapkasından bir tavşan çıkarıyor. Yani tamam çıkarsın güzel şey yani insan hayret ediyor veya seviniyor, kızıyor ayrı konu ama ya arkadaş yani bazı yerde de biraz böyle Ben de senden bahsediyordum. Hoş geldin. Aynen arkamdan birden çıkıyorsunuz. Evet saat on oldu arkadaşlar. Yemek de yiyemedik. Yemeği yarıda kestik. Onu da yiyelim artık hepsi. Ya ye. Bu nedir ya? Kapıyı bari açık olsa diyeceğim ama nerede? Bu kadar da şansımız yok. Sökebiliyorum değil mi? Yerde uyu diyor arkadaşlar. Durumlar kritik oldu. <laughs> Sök diyor kapı. Evet şimdi sökeceğim ama korkuyorum. Bir dakika. Bir dakika şöyle bir bakalım abi. Kimse var mı? Beyler şöyle yapacağız. Yok. Kilitli. Yok, kilitli. Yerde yok mu lan anahtar? O kadar video yaptık. Lan birinizde anahtar olsa bari. Bunlara da bir bakayım arkadaşlar. <laughs> Ya be olur ya belki bir tanesinde vardır anahtar. Louisville'in haritası var diyor. Yok. Louisville'in haritası lazım değil de. Aha antidepresan var lan. Lan bakmayı unuttum ya. O kadar zombi öldürdüm. Bak. Yani bakmadım, hepsine bakmadım daha. Nasıl yapacağız? Çekiçle mi kırayım? Tamam al şu çekici eline. Nerede bizim çekiç? Birinci donanıma kuşan. Abi şurada şu camı kırayım. Kapıyı aç değil oğlum. Kapıyı kır. Oğlum yan camı kır. Ya ne yapıyor bu ya? Ön sağ cam işte. Heh, aç. Şimdi alarm çalarsa bok yeriz. Allah'tan çalmadı. Şu yan tarafa geç. Beyler saatim sabah altıya ayarlı. Saat on buçuk. Burada bayağı işimiz var. Yani bir şey kaybetmiyorum sonuçta burada yatarsam. Diyorum ki yatayım burada, hemen zaten dükkanın yanına geldik. Biraz boynumuz ağrıyacak ama en azından yarın sabah çıkar çıkmaz işimizi hallederiz. Buradan gideriz diye düşünüyorum. Yoksa başka türlü nasıl yapacağım yani? Şimdi bu saatte baksana arkadaşın anası ağladı. Suyumuz var, her şeyimiz var. Hemen bir sigara içsin bu arkadaşın. Ondan sonra yatsın artık. Of. Tamam. Bayağı stresli oldu ya buraya gelene kadar. Peki uyu diyorum. Artık yarın sabah görüşürüz arkadaşlar.